Merhabalar, hoş geldiniz. Bu şekilde 3 tane renkli kulübemiz var. Bu kulübelerin renginin hepsinin aynı olmasını istiyorum. Bu pembe ve sarı kulübenin de bu şekilde mavi olmasını istiyorum. Bunun için renk değiştirme aracını kullanacağım. Önceki derste görmüş olduğumuz Paintbrush Tool'un üzerine uzun tıklayınca Color Replacement Brush Tool aracını burada görebiliriz. Şöyle yakınlaşalım. Öncelikle bu iki kulübeyi mavi yapmak istiyorsam buradaki mavi renk tonunu kopyalamam gerekiyor. Bunun için buradaki renk paneline gelip çift tıklıyoruz. Şöyle bir pencere açılıyor. Burada gördüğünüz gibi bir Color Picker aracımız var. Renk seçme aracı. Buna basılı tutup gelip buradaki kulübenin rengini seçiyoruz. Bakın o renk otomatik olarak buraya geldi. Buradan da o renge tıkladığımızda kulübemizin rengini dijital olarak kopyalamış bulunuyoruz. Katmanımıza gelip katmanımıza sağ tıklayıp Duplicate diyerek çoğaltıyoruz. Bunu CTRL-J kısa yoluyla da yapabilirsiniz. Renk değiştirme fırçamız elimizde. Değiştirmek istediğimiz rengi aldık ve değiştirmek istediğimiz yere şöyle üzerine geldiğimizde zaten rengin değiştiğini göreceksiniz. Şöyle şu şekilde boyama yaparak o rengi buraya uyguluyoruz. Bazı yerleri kaçırıyor ama yine de başarılı. Sarı da biraz daha böyle parlak uyguladı rengi. Burada bir tolerans değeri var. Bu tolerans değerini artırıp azaltarak benzer yoğunluktaki pikselleri seçmesini sağlayabiliriz bu şekilde. Boyanmayan diğer pembe kısımları da tolerans değerini oynayarak boyayabiliriz.
Yani benzer yoğunluktaki pikselleri tespit ediyor. Örneğin burada pembe yoğunluktaydı. Pembeyi tespit edip sadece o kısımların rengini değiştiriyor. Çok kullanışlı bir araç. Burada önemli bir nokta var. Fark ettiyseniz sadece pembe ve sarı olan alanları değiştirebildim. Beyaz olan alana hiç etki bile etmedi. Bu da demek oluyor ki bu aracı siyah, beyaz ve gri dışındaki tüm renkleri değiştirmek için kullanabilirsiniz. Zaten özelliği de o. Beyaz kısımları ya da siyah kısımları değiştirmek için bunu kullanmanıza gerek yok. Zaten o kısımlarda çalışmıyor. Bunu da ek bilgi olarak söylemiş olayım. Renk değiştirme aracımız da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.